Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine sizlerle önemli bir konuda, önemli bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim daha doğrusu. Arkadaşlar, hayvan sahiplenirken düşünmemiz gereken birçok husus var. Öncelikle bunları bir düşünmek lazım. Ayrıca bu arada balkonun altından çekim yapıyorum. Diğer taraflar biraz karanlık çıkabilir. Köpek sahiplenirken düşünmeniz gereken hususlar var. Çünkü köpek küçük olabilir ama can büyük. Maddi ve manevi şeylerdir bunlar. Düşünmemiz gereken şeyler. Maddiyatı şöyle. Arkadaşlar, bu hayvan bir kaza geçirebilir. Yüksek bir yerden atlarken bacağını kırar. Veya bağırsaklarında sorun çıkabilir. Hastalanabilir. Bunlar da eğer veterinere götüremeyecekseniz, gereğinde ameliyat ettiremeyecekseniz, boşu boşuna köpek bağlamayın. Özellikle Anadolu çoban köpeği bağlamayın. Verdiğiniz paraya da yazık olmasın. Çünkü bu köpeklerden öyle bedavaya yok. Kalmadı artık. Sokakta bulamazsınız. Eskiden sokakta vardı belki. Ama bu saatten sonra yok. E bir veterinere girdiğiniz zaman da bu tür hastalıklarda zaten dört yüz T L, beş yüz T L <clears throat> daha fazla da olabilir. Az bir paraya çıkamazsınız. Eğer bunları da karşılayabiliyorsanız o zaman, daha doğrusu karşıladığınız halde karşılarım, bakarım diyorsanız köpek alın. Ben buralarda, buralarda çok görüyorum. Hayvanım, hayvana hastalanmış adam. İki gündür yatıyor yuvasında. Hayvan yemiyor, içmiyor. Ölü gibi yatıyor arkadaşlar. Şu anda ölümü bekliyor orada. Sanki değersiz bir şey gibi. Sanki onu Allah yaratmamış. Allah isterse seni oraya kor. O hayvanı da insan yapar arkadaşlar. Bunun dini, üzerimize düşen dini vazifeler de var bu konuda. Hayvanlarınıza bakabilecekseniz hayvan sahibi olun.
Eğer bunu yapmam, yapamam düşüncesi varsa, ben köpeğe bu kadar para vermem, ben köpeğin tedavisi için para vermem gibi düşünceler varsa kafanızda, sizin hayvan sahibi olmamanız gerekiyor. Yani sizde köpek besleyebilecek veya herhangi bir hayvana sahip çıkabilecek bir karakter yok demek oluyor. Bunu şundan söylüyorum. Adamın maddi durumu oldukça iyi ama köpek orada çürüyor, ölüm bekliyor üç gündür. Ha, öldüğü zaman da çöp konteynerine atıyor. Gömmek falan da yok. Üzerine toprak atmak da yok. Böyle artık hayvan hangisi ben şaşırdım. Orada ölümü bekleyen mi? Yoksa sahibi olan mı? Bunları iyi düşünelim arkadaşlar. Ama bir taraftan da asgari ücrete çalışan insanlar var. Köpeğine bakacağım diye uğraşıyor. Böyle insanlar da var. Adam yemiyor içmiyor, köpeğini ameliyat ettiriyor. Köpeğinin kırığını yaptırıyor. İşte böyle insanlardan Allah razı olsun. İşte bu insan. Bununla arkadaş da olunur. Bu insanla arkadaş da olunur. Sohbet edilir. Arkadaş çıkılır. Çünkü hayvan seven insan da sever. Hayvan sevmeyen insan da sevmez. Hayvana kötü davranan birisi gördüğünüz zaman onu depen, ona işkence eden, gerektiği gibi hakkıyla bakmayan birisi gördüğünüz zaman bu insanlardan uzak durun. Bu insanların iç kimliğini bu hayvanları belli ediyor zaten. Hayvanlara davranışları bunların iç yapılarını,